Getirdiğin türlü halları, yakın iken uzak ettin yolları. Tez gel yarim tez gel, olma yalancı.
Tebrik ediyorum.
Benim ahım seni eder dilenci.
Beceri ya.
Evet, evet. Adam
Bahçesine girdim, mekmiş sarmaşık. Saçları düzgün de zülüf dolaşık. Kınaman dostlarım, beni kınaman. Bir güzel elinden yıldızım düşük. Bir güzel elinden yıldızım düşük.
Ah aslan ah. Ah.
Bahçesine girdim, mekmiş sarmaşık. Saçları düzgün de zülüf dolaşık.
Tamam Kader, görüşürüz. Bana bir de sonra Kader.
Bir güzel elinden yıldızım düşük. Bir güzel elinden yıldızım düşük. Malum masum yar kapıdan bakarsın. Hançer vurur ciğerimi yakarsın. Beni seven kötü kahir çekersin. Ölürüm ayrılmam yar diye diye. Ölürüm ayrılmam yar diye diye. Malum masum yer kapıdan bakarsın. Hançer vurur ciğerimi yakarsın. Beni seven kötü kahir çekersin. Ölürüm ayrılmam yar diye diye. O yarın bıyığı vurmadır vurma. Tek telin iprişin bir teli sırma. Al yarim gül memelerin eline. Allah'ı seversen öpten ısırma.
Bir ara.
O yarın bıyığı vurmadır vurma. Bir telin iprişin tek teli sırma. Al yarim gül memelerin eline. Allah'ı seversen öpten ısırma. Yaradanı seversen öpten ısırma.
Eyvallah.